Elif Hanım.
Ahmet Bey?
Elif Hanım. Merhaba efendim, nasılsınız?
İyiyim, teşekkürler. Siz?
Sizi gördüm daha iyi oldu. Bu nasıl bir güzellik böyle?
Mersi. Bu karşılaşmayı neye borçluyum? Tesadüf olamaz herhalde, değil mi?
Sizinle bir sohbet edelim istedim. Sakıncası yoktur umarım.
Ne hakkında? Konu neydi?
Mesut Öztürkmen. Böyle ayaküstü konuşmayalım. Buyurun, buyurun.
Nereye gidiyoruz böyle?
Dedim ya biraz sohbet edelim diye.
Ya tamam da niye bu kadar uzaklaştık? Yani nereye götürüyorsun beni?
Gizli saklı şeyler konuşacağız. Malum öyle ulu orta konuşamayız. Sakin bir yere gidiyoruz.
Niyeymiş?
Çünkü her yerde Şebnem'in gözü kulağı var. Sana anlatacaklarım çok gizli. Yakalanma riskini göze alamayız. Geldik zaten. Hoppa.
Hoş geldin Elifciğim.
Tuzağa düşürdün demek beni. Arasaydın ben gelirdim.
Sağ ol Ahmet.
Ne demek?
Biliyorum geleceğini. Seni arayarak telefonda kanıt bırakmak istemedim diyelim.
Ne bu şimdi? Ne yapacaksın bana?
Ne oldu? Korktun mu?
Eğer benim kılıma zarar gelirse seni pişman ederim.
Ne bu Elif'ciğim ya? Ne bu sendeki bu özgüven? Pişman ederim falan. Mesut'u alıyordun elimden. Bak gördün mü? O kadar kolay değilmiş demek, değil mi?
Sen daha dur. Hiçbir şey görmedin. Seni öyle bir köşeye sıkıştıracağım ki böyle önümde diz çökeceksin.
Ben kimseye diz çökmem Elif. Boyun da eğmem. <clears throat> Neyse, öğrenirsin. Bayağı bir düşündüm biliyor musun ben? Yani bu kıza ne yapayım diye bayağı bir düşündüm. 1000 tane de şey buldum ha. Ama sonra dedim ki ben bu işi eski usul halledeyim.
Eski usul derken?
Eski usul derken... <clears throat>
Ne yapıyorsun ya bana?
Ne oluyor ya? Ne oluyor? Gizli gizli mi girdin sen eve?
Aa!
Hı?
Aa, dur be!
He?
Aa!
Sen hiç dayak yemedin değil mi?
Aa! Aa!
O Amerikalarda.
Aa! Manyak ne yapıyorsun?
Eve girip yazı yazmak ne demek lan?
Aa!
Gizli gizli.
Aa!